Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Allah yine bu manyak gelmiş. Kal. Bak sakin ol, hiç kıpırdama, tamam mı? Sen konuşma, ben karakter çıkartma taktiği deneyeceğim. Kal, kal yapma. Yapma kal. <laughs> Ne olursun. Bitti mi? Oldu mu? Mutlu oldun mu şu anda? Bak vallahi sinirlenmiyorum. Allah aşkına beni delirtme. Karakter çıkartma taktikleri uygulayacağız. Sen güzel bir tane karakter çıkartma taktiği gönder. Hemen onu deneyelim, olur mu? La o lo, neyse bir şey demeyeceğim oğlum sana. Hadi lan kar, ilk karakter çıkartma taktiğini gönder bakalım. Oğuzhan Gümüş kardeşimiz ne demiş? Abi Amir ile deneme mağarasına gir, küçük robotları öldürerek A harfi yaz. Nasıl yapacağız lan onu? Sonra dört tane mega kutu aç, inşallah çıkar, bana çıktı. Not abi lütfen al, seviliyorsun. Sağ ol kardeşim, ben de seni sevip sevmediğimi görevi yaptıktan sonra anlayacağım. A harfi nasıl yazayım lan? Neyse deneyelim bakalım. Oğlum ilk taktikten de dört tane mega kutu açılır mı ya? Bakalım A yazabileceğiz mi? Bir de neden A acaba? A, aha şimdi anladım lan. Amir'in A'sı ondan dolayı mı ki la? Vallahi güzel taktiğe benziyor. Bakalım inşallah olur. Yalnız var ya şu anda bir gerildim ya. Oğlum A harfini nasıl yazacağız lan? Vallahi oğlum böyle taktikler vermeyin ya. Vallahi böyle taktikler vermeyin. Nereden başlasam ki lan, buradan nasıl A yazılır? Şurayı mı alsak? Yok lan buraya alsam. Buraya yamulur. Şuraya alsam. Lan bir de Amer her yere ateş ediyor oğlum ya. Neyse şuradan denesem ki. Hadi deneyelim bakalım. Allah'ım inşallah olur. Eee bura gitti. La oğlum ben nasıl A çizeceğim lan burada? Burada gitti. Ne yapacağız lan şimdi? Şu ortadaki iki tane. La anam üstteki gitti ya la. Oğlum yanlışlıkla öldürdüm. Dur şuraya da. Abi bunların hepsi geri çıktı. Fıtı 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 fıtı. Bu ne lan? A'ya hiç benzemedi ki bu. Şu öndekini alsak ne olur? Allah o oldu. O olmaz mı la? Anam I oldu. <laughs> Ben A'yı nasıl yapacağım burada ya? Bak şimdi şöyle bir taktik yapayım arkadaşlar. Şu şu ortadakini bir alayım. Böl lan. Öl. Ha. Şu baştakini de alırsam. Allah'ım çıkma lan. Ne olur. Allah, onu yanlış yere ateş ettim. Ha çıkma. Oh vallahi oluyor. Lan şu ikisini de öldürsem. Tamam durun lan durun. Çıkmayın. Allah aşkına çıkmayın. Ne olur çıkmayın lan. Vallahi çıkanı vururum. Aha vallahi oldu. Oğlum A yaptım ya lan. Oğlum nasıl taktik verdin lan? Çıkmayın vallahi. Gelin la buraya gelin. Oğlum bunu siz istediniz la. Fıtı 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 fıtı. <clears throat> Bir şey olmadı arkadaşlar ya, sadece birazcık stres attım. <laughs> Neyse arkadaşlar biz A'yı yaptık. Şimdi gidip önemli olan dört tane mega kutuyu nereden bulacağız, nereden açacağız? Hadi hemen bakalım. Ben geçi biriktirmiştim lan. Bende var mıydı? üç dört tane vardı mega kutu da. La şimdi onları da harcamak olmaz ki ya. Kar ne diyorsun? Bakalım mı bir? Neyse bakalım bir şuradan bir. Kaç tane var? iki. üç tane var lan. Oğlum dört tane yok ki ya. Hay arkadaş ya. Neyse dükkanda bir şeyler var mı ki acaba? Dükkanda var tabi, olmaz mı? Şuna bak, hemen dört mega kutuyu koymuşlar buraya yüz otuz dokuz liraya. Yok ki lan bende yirmi sekiz tane var elmas. Of ya yine satın alacağız. Benim cebimde para var mı ki lan hiç? Ah! Ulan akrep varmış cebimde. <laughs> Şaka arkadaşlar, bunu mecbur almak zorundayız. Taktik taktiktir, yapacak bir şey yok. <laughs> Allah'ım ya. Hemen de ödeme başarılı olsun. Hemen de ödeme başarılı olsun. Geldi yüz yetmiş taşımız. Neyse bakalım arkadaşlar, bu sefer inanıyorum. Kesinlikle var ya karakter çıkacak. Hemen gidiyoruz arkadaşlar dört mega kutuya.
Haydi bismillah arkadaşlar, alıyorum. İnşallah gelir ya karakter. Aha gitti yüz otuz dokuz tane. Neyse neyse, sorun yok sorun yok. Hemen açıyoruz. Birincisinde beş yazdı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Daha üç tane daha mega kutumuz var. Oğlum ya hadi lan. İkincisi geliyor. Hop. Bunda da beş yazdı arkadaşlar. Sorun yok gibi. Şu anda iki tane daha var mega kutumuz. Oğlum. Lan bunda da beş yazdı. Arkadaşlar sanırım sorun var. Anam, bir tane kaldı lan. Dur onu bir seveyim. Bir saniye kardeşim benim. Lütfen dokunacağım ama bir şeyler çıkart hadi. Altı yazdı. Geliyor. Karakterimiz geliyor. Amber mi geliyor? Amber mi geliyor? Lan Sprout'un aksesuarı geldi lan. Oğlum ben Amber'i bekliyordum. <laughs> Sprout ne işin var? Aksesuar takmasan ne olur acaba sen ya? Ulan ilk taktik boşa gitti, iyi mi? Canım sıkıldı ya. Of ben nereye gideyim? Dört tane mega kutuya mı üzülürsün? Gidem paraya mı üzülürsün? Oğlum bir tane daha taktik gönder lan. Canım sıkıldı zaten. Hop diğer taktiğimiz geldi. Emirhan kardeşim ne demiş? Abi sana en son gelen karakterinle hesaplaşmaya gir. üç kişi öldürüp ikinci ol. iki tane mega kutu aç, gizemli çıkıyor. Abi bu arada seviliyorsun. Siz de seviliyorsunuz kardeşim. Bakalım çıkacak mı oğlum? Zor bir taktiğe benziyor lan. Crow mu gelmişti bana? Hemen başlayalım. Yok ya, bana en son Crow gelmişti. Arkadaşlar o kadar zamandır karakter gelmiyor ki Crow'un geldiğini bile unuttum ya. Ne zaman geldiğini hatırlamıyorum. Geçi bu daha yeni gelmişti ama niye gelmişti onu da bilmiyorum. Neyse Crow seni seçiyoruz kardeşim. üç tane kill alacağız. Ondan sonra ikinci olacağız. iki tane mega kutu açacağız. Crow'la da bu işi kolay yaparız diye tahmin ediyorum ben ya. Oo bu harita oğlum, bu harita tehlikeli lan. Şşş kardeşim bir o ne yapıyorsun lan? Dur lan, saldırma oğlum. Lan oha. Selamünaleyküm, hoş geldin kardeş. Arkadaşlar az önce ufak bir iş kazası oldu. Neyse ben baştan başlıyorum şimdi. O la oğlum burada da ölmek istemiyorum lan. Oğlum niye aldın lan yükümü? Vallahi öldürürüm lan seni. Oğlum az önce de öyle oldu ya. Allah lan vallahi öleceğiz yine. Öl lan. Aha, aha gitti vallahi gitti. Allah'tan zehirli atıyorum lan. Arkadaşlar birinci kilimizi aldık. Şunu da alalım hemen. Şunu da alalım hemen. Lan seni de almam lazım. Çok hızlı bir şekilde. Aha ikinci kili de aldık. Vallahi üçüncü kili çok az kaldı. Yapacağız mı lan yoksa? Oğlum şunu da alırsak var ya efsane olur. Onu alırsak abi. Tamam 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 sen git lan. Oğlum adam enerji aldı lan. Bak ben de alırım. Ha. Gel la gel gel. Gel ne oldu? Ne oldu? Ben de aldım. Aha üçüncü kilimizi aldık. Çok basitmiş lan bu görev. Fıtı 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 fıtı. Vallahi güzel yaptık ha. Şimdi ikinci olursak. O lan oğlum neresi? Ulan bu nereden çıktı? Manyak orada ne işin var lan? Az kala ölüyorduk oğlum ya. Arkadaşlar üç tane kill aldık, az kala ölüyorduk ya. Manyak mıdır nedir? Oğlum benim ikinci olmam lazım. Hesaplaşmadan sonra ölmem lazım. Manyak git lan, bana gelme. Allah aşkına gelme lan. Vallahi bak öldürmek de istemiyorum, öldüremiyorum çünkü üç tane kill lazımdı bana. Hah vur lan şunu. Manyak ya öldü. <laughs> Kaldık üç kişi. Hadi arkadaşlar siz de birbirinizi yiyin. Ondan sonra ben buradan ufak ufak ikinci olarak. Kardeşim sen gelmezsen şuraya bak. Senin yüzünden gaza giriyorum. Hah görev icabı kimseyi öldüremiyorum. Siz birbirinizi yenin. Tamam. Aa, o lan nereden geldi? Oğlum çok arada kaldım. Çok arada kaldım. Allah'ım ölmemem lazım. Lan o tim olsaydı birbirinizi vurun. Birbirinizi. Ha ben öldüm.
Üçüncü mü oldum lan? Vallahi üçüncü oldum ya. Of, maça dön. Arkadaşlar sanırım yetmiş ikinci defa oynuyorum. Bu nasıl görev oğlum lan? Lan biraz insaflı görev verin. Üç kişi öldürüyorum sonra ikinci olamıyorum. Üç kişi öldüremiyorum ikinci oluyorum. Hepsini öldürüyorum birinci oluyorum. Nasıl bir görevmiş lan bu? Bir türlü bitiremedim ya. Aha gel lan iki kişi. Aldım lan birini. Hah. Şunu da alayım. Oha la öldürme. Hah onu da aldım. Arkadaş bu sefer yapmam lazım. Yeter ya. Vallahi midem bulandı. Sabahtan beri aynı görevi yapıyorum ya. Bari sonunda bir karakter çıksa. Hemen sakince bir kişi daha öldürmem lazım. Aha şunu da alayım. Oğlum ya altı kişi kaldı. İyi lan güzel gidiyoruz. Vallahi güzel gidiyoruz. Hemen iki kişiyi aldık. Şunları alalım. Gel kardeşim gel. Gel seni de alayım bitsin lan şu çile. Allah aşkına seni de almam lazım. Allah Allah lan ölmen lazım. Oh be. Vallahi bitirdim arkadaşlar. İkinci olmam lazım. Şimdi kaçacağım. Aha. Oh be. Lan var ya oğlum bir de gidip bak kendini öldürme. Gel lan neredesin? Allah aşkına gel beni öldür. Ne olursun beni öldür lan. Arkadaş bu kadar yalvarmamıştım. Vur lan. Vur. Kafama da vur. Vursana lan. <laughs> Kaçıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Gel lan vur. Oğlum ölmek istiyorum. Vursana lan bana. Ana vurmuyor bu bana. Birader zaten karlı almışsın. Sabahtan beri ona sinir oluyorum. Bak lan nereye gitti. Lan toplama lan. Adı da Semih'miş. Kardeşim gel Türksün lan vur lan bana. Hah. Oğlum vurduğun zaman da kafamı acıtıyor ya. Biraz yavaş vursana lan. Neredesin? Anam geliyor. Tamam lan tamam öldürme lan. Bir saniye bekle. Allah öldürdü. Neyse arkadaşlar görevimizi yaptık. Sonunda ikinci oldum. Üç kişi öldürdüm. <laughs> Allah'ım nasıl görevdi bu ya. Hemen iki tane gidip mega kutu açalım. Yalnız var ya şu görevi yapmak için çıldırdım arkadaşlar. Bu neymiş la? Ulan böyle zor görevler vermeyin ya. Geçi eğlendim de. Neyse. Hadi bakalım. Mega kutumuzu açalım. Burada varmış. Neredeydi lan? Dur yanlış yere gittik. Ha. İki tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Birincisi geliyor. Karakter gelmedi lan. Öbüründe de beş yazmasın lan. Vallahi bak yıldız gücü falan çıksın. Bak sabahtan beri buna uğraşıyorum. Altın nereden çıktı? Dur bir saniye. Büyük kutu. Mega kutu hadi oğlum. Hadi bismillah ne olur ne olur ne olur. Bak o kadar uğraştım. Haydi oğlum. Lan bundan da beş yazdım. Ben sabahtan beri hangi görev yapmaya çalışıyorum ya. Of. Lan yine canım sıkıldı ya. Son bir görev daha mı yapsak ki? Kutumuz da yok lan. Hadi lan Crow bir görev de sen gönder oğlum. Sen güzel görev gönderirsin hadi. Bilal Ceylan kardeşim ne demiş? Çok istediğin karakterin ismini desteğe yaz. Ondan sonra Landi yaz. Deneme mağarasına gir. Hareket etmeden ultini doldur. Anında çık. Mega kutuyu överek aç. Bir tane diyor. Ondan sonra desteğe kırk altı yirmi sekiz yaz. Yeniden Landi yaz. Büyük kutuyu aç. Yüzde bir milyon diyor. Çıkıyor. Çıkmazsa oyunu silerim. Yok artık Bilal. Abi benim dört hesabım var. Hepsinde Amber çıktı. Lütfen al pişman olmazsın. Ulan çok merak ettim lan şimdi. Bayağı da kolay bir taktiğe benziyor ha. Hadi deneyelim. Hemen şuradan içerik üreticisine gidelim arkadaşlar. Neredesin lan? Ha dükkan gel. Oğlum ya yine lan diye yazacağız da. En çok istediğim karakter ne lan? Geç söylememe gerek yok. Herkes biliyor da. Ben yine de yazayım arkadaşlar. Amber.
Tamam, bunu yazdık. Büyük ihtimal gir dediğimiz zaman evet lütfen kontrol et diyor. Hemen bunu silip arkadaşlar tekrar Landi yazıyoruz bu sefer de. Landiciğimiz. Oh be, Landi'ye destek verince bir mutlu oluyorum ya artık nedense. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, bunu da yaptık. Şimdi Amber'le deneme mağarasına girelim. Burada da hiç kıpırdamadan ultimizi dolduracağız ve hemen çıka basacağız. Oğlum ilginçmiş lan, ilk defa böyle bir taktik deniyorum ha. İnşallah olur ya, ya Rabbim son taktiğim ne olursun ya. Hemen doldurduk. Çık lan çık. Ne olur ne olmaz. Hah. Tamam Amber'ciğim, hadi gidelim bir tane mega kutu açalım ama bir de açmadan önce arkadaş bir de mega kutuları seviyoruz ya. Böyle bir delilik var mı ya? Tamam neyse, taktik taktiktir arkadaşlar. Vay mega kutu, ne yapıyorsun lan, hoş geldin. Allah'ım ya şu güzelliğe bak oğlum, ben senden güzel var ya başka bir mega kutu görmedim hayatımda. Aa, vidaları falan yeni almışsın ha, güzel. Parlak da bayağı, kırmızı mı? <laughs> Açsak mı ki lan artık? Dur lan azıcık daha öveyim. Oğlum senin saçların falan da çok güzel lan. Amerikan mı kestirdin? Hangi kuaföre gidiyorsun? Bana da söylesene lan, ben de gideyim. Yeter lan, çok övdük ya. Hadi açıyorum ya artık. Haydi bismillah. Oğlum yeter lan hadi. Aha altı yazdı. Allah'ım karakter mi geliyor lan? Vallahi kalbim inecek, karakter mi geliyor? Kara vallahi geldi. Cini geldi lan. Oha. Lan harbi cini geldi. Oğlum ben şoktayım. Bu kadar basit taktiğe karakter çıkar mı lan? Vallahi gittik hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Allah'ım. Lan sen ne tatlı bir şeysin ya. Ben var ya arkadaşlar hep cini bekliyordum ya. Vallahi böyle ulti attığı zaman kendine çekiyor ya. Lan dur lan, daha taktik devam ediyor. Dur öbürünü de yapalım. Lan bir karakter daha çıkıyormuş bir de büyük kutudan. Ne yapacaktık lan şimdi? Dur bakayım, şuraya yazmıştım. He. Ha. Oo, daha içerik üreticisinden bir şey yazacağız diyor. Tamam, önce bir cinimizi alalım. Ne? Nereye koydunuz lan ciniyi? Oğlum var ya, ha, supercell. Çaldınız sandım ha. Gel lan cini, ilk önce seni alalım sonra devam edelim. Bilal'a bak sen ya. Adam var ya resmen dedi çıkmazsa oyunu bırakırım diye. Adamsın kardeşim valla, sayende cini sahibi oldum ya. Ne yazacaktık buraya? kırk altı yirmi sekiz yazalım. Bu da olmayacak, sonra bunu silip lan yazıyoruz arkadaşlar. Sonra gidip bir tane büyük kutu açacağız. Oğlum iki tane karakter çok lan. Valla bu bünyeye fazla gelir bak. Gidiyorum cini. Oğlum bak bunda da çıkmasın. Tamam lan, istemiyorum çıkmasın. Hop. altmış beş yazdı, vallahi çıkabilir. Allah'ım. Vallahi çıkacak diye var ya ödüm koptu ya. Heyecandan oğlum ölürdüm lan ben. Oh be Allah'ım, karakteri çıkartma taktikleri bittikten sonra çok mutlu oluyorum. Hele bir de sonunda karakter çıktığı zaman var ya efsane oluyor ya. Denemeyelim mi arkadaşlar? Bir hayırlı olsunuzu alırım. Hemen deneyelim lan, dur. Merak ettim ciniyi. Evet yine elimizde sıfır kilometre bir karakter var arkadaşlar. Sıfır kupamız var. Bu sefer birinci olalım. Zeynepciğim dur bir saniye gel ya. Gel, nereye kaçıyorsun ya? Bak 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 bak. Allah yanlış yere ateş ettim. Gel kız, yeni aldım karakteri. Nereye kaçıyorsun? Kaçmıyor la, geliyor. Abi la gel. Oğlum gelmeseydin, dur bir saniye. Hah ultimi. Ultimi nereye kadar gidiyor la bu? Ha o bayağı ileri gidiyor. Süper. Zeynep gelsene, bir şey diyeceğim. Dur çekeyim bir şunu. Hop geldi. Lan bunu çekmeyeydim daha iyiydi lan. Aha öldürdük. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan bu. Vallahi Cini'ye bayıldım. Hemen şunu da alalım. Birinci oluruz artık değil mi Cini? Gel gel sıra sende gel. Nereye kaçıyorsun acaba? Allah ultim doldu. Nereye? Oha geliyor. Lan dur lan, ben çağırırdım seni oğlum. Bir dur kendime geleyim de ondan sonra çağıracağım seni. Nereye gitti la bu? Aa vallahi kayboldu ha.
Oradasın görüm. Aa yetişmedi lan. Oha kaçamadı ki. Neyse benden kaçtı da. Oğlum Penny ne yapıyorsun sen ya? Penny gel gel. Aa Penny de arada kaldı. Oğlum burası ne lan? Ölüm çukuru gibi her gelen arada kalıyor. Allah lan. Oğlum dur lan. Lan ultimi çekeceğim. Lan oğlum bir ultimi çekeydim ya. Tüh. Tamam ya arkadaşlar bu karakter var ya efsaneymiş. Ben bununla artık şovlar falan yaparım. Şuna bak lan nasıl zıplıyor. Allah'ım sevincine bak ya. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone değilseniz zaten ben küserim. Abone olun, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Hadi Cini sonra görüşeceğiz seninle.